Yozgat İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından düzenlenen Bozkırda Bilim Var 2 TÜBİTAK 40.007 Bilim Şenliği Cumhuriyet Meydanı'nda devam ediyor. Bilim ve teknolojiye ilgi duyan herkesi bir araya getiren etkinlik, 49 farklı bilim çadırında sergilenen projelerle dikkat çekiyor. Etkinliğin öne çıkan noktalarından biri, her yaştan katılımcıya hitap eden 49 farklı bilim çadırı. Bu çadırlarda sergilenen projeler, bilim ve teknolojinin farklı dallarında yapılan çalışmaları gözler önüne seriyor. Hem öğrenciler hem de bilim meraklıları projeleri inceleyerek yeni bilgiler edinme fırsatı buluyor.
Merhaba.
Tanıyabilir miyiz?
Bozok Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Biyoloji Bölümünden Profesör Doktor Halil Erhan Eroğlu. Evet, ikinci günündeyiz. İşte Bozkır'da Bilim Var'ın iki etkinliği, biyolojik çeşitliliği tanıyorum atölyesini kurduk buraya. Hayvan örneklerini getirdik bölümümüzde, laboratuvardaki örneklerimizi öğrencilere tanıtmak amaçlı sergiliyoruz. Öğrenciler en fazla ilgilendikleri stat'tan biri. Yoğunluk zaten hiç eksik olmuyor burada. 2 sene önce yapılan da birinci etkinlikte de yine aynı şekilde biz bunları sergilemiştik. Daha fazlası da var aslında elimizde, laboratuvarda da var. Normal eğitim öğretim zamanları da laboratuvarlara gelip görebiliyorlar. Biz onu şekilde orada da görebiliyorlar. Burada da sergiliyoruz. Rica ederim. Ben teşekkür ederim.